Ne? Senin?
Ahsen.
Maşallah en güzel. En güzel kız.
Bugün dört altı yaş çocuklarının yaş.
Maşallah, maşallah.
Fotoğraf alabilir miyim?
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Evet, Sayın Başkanımıza, Diyanet İşleri Başkanımıza ilimize teşrif ettiklerinden dolayı memnun olduğumuzu, mutlu olduğumuzu e, ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş, sağ ol. Karaman ilimiz gerçekten e, tarihi ile, kültürü ile, e, geçmişteki medeniyetlerimize, medeniyetlerimize sağlamış olduğu katkı ile e, çok önemli illerimizden birisi. İfade ettiğiniz gibi Türk dilinin başkenti. Burada inşallah birkaç senedir e, yapılamamış olan hafızlık icazet merasimimiz de var bugün inşallah. Üniversite caminin açılışı e, ayrıca bizi çok e, mutlu edecek. Üniversitelerimizde camilerimizin, minarelerimizin yükselmiş olması, gençlerimizin camiyle buluşması, ibadetlerini rahat bir şekilde yapabilmesi hepimizi e, sevindiriyor, mutlu ediyor. Akşam da inşallah sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte bir e, istişare toplantımız olacak. Karaman ilimize daha nitelikli çalışmaları Diyanet İşleri Başkanlığımız ve sivil toplum kuruluşlarımız e, el birliğiyle nasıl yapabiliriz? E, bunun müzakeresini yapacağız inşallah. Sağ olun, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Karaman e, ilimizi önce Sayın Valimizi ziyaret ettik makamında. Tabii belediyemizi de ziyaret etmek bizim için önemli. E, vatandaşlarımız hepimizin kardeşi, onlara daha nitelikli din hizmeti, daha nitelikli diyanet hizmeti götürmek el birliğiyle oluyor. İnşallah bugün Karaman'da e, üniversite camimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Tüm görevlilerimizle öğleden sonra toplantı yapacağız. Onlara da <clears throat> Karaman e, ilinde, köylerinde, ilçelerinde e, görevlerini daha iyi bir şekilde yapabilmek için nasihatlerde bulunuyoruz. E, İhlas, heyecan, samimiyet üst seviyede olursa e, bereketli oluyor. Zaten din samimiyettir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Eddinu en-nasiha. Bunu e, görevlerimizle E, istişare içerisinde daha güzel nasıl yapabiliriz? Onun çalışmalarını yapıyoruz. Bu münasebetle bugün buradayız.
Hoş geldiniz.
Sizi de e, bu şekilde ziyaret etmiş olduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok sağ olun.